Arkadaşlar bir önceki duyurumuzu dinlediniz. Şimdi babamın e, şantiyesine geldik.
Aradık onu.
Ha, öyle diyor sen, onda varmış. Abi onun numarasını bilmiyorum ben.
Burada e, okul yapacaklarmış. Okulun adı ne baba?
Hüseyin Cahit.
Ne?
Hüseyin Cahit.
Okul adı.
Tabii.
İşte böyle.
Ha.
Çok büyük bir okul olacakmış galiba, değil mi?
Ya ne bekliyor, ne bekliyor?
Burada e, onların yapılış şeyleri var.
Abi Dursun'a söylediydi. Abi e, Mehmet abi emniyetteymiş işte, karakoldaymış.
Aa geldi geldi. Aa geldi geldi.
Şu an gelemem dedi.
Aa geldim motorum ben de.
İşte malzemeler.
Niye emniyetli bir şey olmuş ki?
Gelin gelin buradayım gelin. İki tane de burada var. Bir paket getirdi adam.
İşte e, bu kadar.
Ne zaman gelmiş?
Şu aralar gelemem.
Burası yüksek serin, gelin buraya.
Buranın okulun adı e, Hüseyin Cahit'miş. Biraz garip ama
Her gün adam karakola, karakola gitmiş. Niye gitmiş karakola? Evet.
her neyse yine de güzel bir isim olmuş. Yani eskilerin ismi. Ee, bu okul bizim eve çok yakın.
Ya bekliyor, ya ne bekliyor?
Az önce iki üç yaşlarında oturduğum eve gittik ve onun karşısında bir tane yemekhane vardı.
Ya katlandı ya.
Orada yemek yedik. Orada çekmedim çünkü çok fazla ses vardı. Bir tane çok şirin bir köpek vardı.
Aldım abi aldım.
O kadar tatlıydı ki ikide bir bana bakıp babama bakıyordu. Sonra her neyse işte çok güzel bir okul olacakmış. Bu alan şimdilik biraz e, şey dağınık olabilir ama neyse duyurumuz bitti.
Adam çağırdı.
Bay bay.